Soru çözümüne devam edelim arkadaşlar. Bir top şekildeki gibi atılıyor arkadaşlar. Şurada A noktasında bir top olduğunu düşünelim. Topun A noktasından B noktasına gelene kadar geçen süreyi ve yatayda kat ettiği mesafeyi bulunuz demiş. Bize tabi ben burada direkt A noktasının olduğu yere referans alsam daha iyi olur arkadaşlar. Ben VAX için ne diyorum? 20 metre bölü saniye. VAY nedir? 0 metre bölü saniye. AY'miz de eksi 9.81 metre bölü saniye karedir. Düşey hareket için neyi uygulayacağım ben? Y eşittir Y0 artı V0Y T artı 1 bölü 2 A T kare diyeceğim. Burada arkadaşlar B noktasına gelene kadar diyor. Yani 15 metre aşağı doğru gideceğiz. Ben referansımı dediğim gibi A noktası almıştım. O yüzden gelip buraya eksi 15 eşittir 0 artı ve 0y zaten 0'dı. T ile istediğin kadar çarp. Ne olur burada? Artı 1 bölü 2 çarpı eksi 9.81 t kare diyeceğim. Burada işlemleri yaparsam t'yi ne bulurum? 3.06 saniye bulurum. Tabi buradan pozitif kök negatif kök gelecek. Pozitif kök alırsanız 3.06 saniye olur. Yatayda kat ettiği mesafe, geçen süreyi bulduk. Şimdi yatayda kat ettiği mesafeyi bulacağız. Bulalım arkadaşlar. Ne diyeceğim? X eşittir x0 artı v x0 t diyeceğim. X0'ım ne benim? 0 artı 20 metre bölü saniye hızla atıyoruz yatayda. Geçen sürede 3.06 saniye çarparsak arkadaşlar buradan da x'i 61.2 metre olarak buluruz.